Tayyip Erdoğan'ın liderlik tarzının değişmesi gerektiğini 2013'ten bu yana koro halinde söyleyen malum kesim, geçen seneki yerel seçimlerden sonra işi iyice tehdit ve şantaj boyutuna taşıdı. Erdoğan'ın 2019 yılında yapılan yerel seçimlerde dahil olmak üzere girdiği bütün seçimleri kazanmasını bir türlü kabullenemeyenler, İstanbul ve Ankara belediyelerinin el değiştirmesiyle iyice kabaran kibirlerinden kurtularak Erdoğan'ın liderlik tarzını anlamaya çalışsalar, neredeyse 20 yıldır halkın teveccühünü nasıl kazanacağını da anlayabilirler. Türkiye'nin son 17 yılına damgasını vurmuş, halkın %50'sinin desteğini kazanmış ve liderliği kurumsallaşmış bir siyasetçi nasıl değişebilir? Bu insanları gördükçe Ahmet Hamdi Taşpınar'ın "Değişimi kim istemez, yeter ki ucu bize dokunmasın" sözünü hatırlatırım. Tayyip Erdoğan kendilerine endişeli modern diyen iflah olmaz seçkinciler istediği için mi değişsin? Yerli ve milli teknoloji hamlesini başlattığı için mi değişsin? Türkiye kendi gemisini, helikopterini, İHA'sını üretebilir hale geldiği için mi değişsin? Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, Doğu Akdeniz'de bu ülkenin menfaatlerini kararlılıkla savunduğu için mi değişsin? Dünyanın her yanına yardım eli uzattığı için mi değişsin? Atatürk'ten bu yana ilk defa bir lider küresel bir vizyon inşa ettiği için mi değişsin? Bu ülkenin geleceği için en az 3 çocuk yapın tavsiyesinde bulunduğu için mi değişsin? İsrail, Filistin'i parça parça yutarken İslam dünyasında itiraz eden tek lider olduğu için mi değişsin? Memleketin her tarafını duble yollarla donattığı için mi değişsin? Halkımızı yüksek hızlı trenle tanıştırdığı için mi? Dünyanın en modern havalimanlarını inşa ettiği için mi? Otobüsten başka vasıta tanımayan bir halkı hava yoluna alıştırdığı için mi? Daha iyi bir siyasi alternatif var da onun için mi değişsin? Peki ya siz? Tayyip Erdoğan'ı ve ona oy veren geniş seçmen kitlesini anlamak için en küçük bir çabanız olmasın. Sürekli şikayet edin, hiçbir şeyi beğenmeyin, kabullenmeyin. İlk fırsatta dalganızı geçin. Yapabilirseniz iftiranızı atın, becerebilirseniz çelmenizi takın. Gücünüz yettiğinde yakıp yıkın, kırıp dökün, linç etmeye kalkışın ama dönüp kendinize asla bakmayın.
Dünyanın gittiği istikamete hiç kafa yormayın. Sizin gibi düşünenlerin dışında hiç kimsenin bir kitabını, bir eserini okumayın. Kazara okuyan olursa mahalle baskısıyla dışlayın. Kendi hayat tarzınız üzerinden sürekli taleplerde bulunun. Ama başkasının hayat tarzına en ufak bir saygınız olmasın. Siz hiç değişmeyin ama Tayyip Erdoğan değişsin. Ne kadar değişse de siz yine de tatmin olmayın. 27 Nisan e-muhtırasında adeta zil takıp göbek atın. AK Parti'ye karşı açılan kapatma davası tiyatrosunu yağlarınız eriye eriye seyredin. Gezi Parkı olaylarında ülkeyi yangın yerine çevirin. 17-25 Aralık kumpasında FETÖ'nün değirmenine su taşımak için birbirinizle yarışın. 7 Haziran seçiminde PKK ile işbirliği yapın. 15 Temmuz hain darbe girişimini tencere tava çalarak kutlayın. Televizyonun karşısına geçip kahvenizi büyük bir keyifle yudumlayın. Ekonomiye yönelik döviz operasyonuna her türlü desteği verin. Yerel seçimlerde bölücülerle ittifak yapın. Pandemi sürecinde ekonominin krize girmesi için elinizden geleni yapın. Siz hiç değişmeyin ama ömrünü bu ülkeye vakfetmiş olan Tayyip Erdoğan değişsin. Unutmayın, Tayyip Erdoğan da değişiyor ama halk istediği için. Halka rağmen halk için değil, halkla birlikte halk için. 1920'lerin Türkiye'si ümitsizliğin, karamsarlığın yurduydu. Son 50 yılını fetihlerle değil, işgale uğrayarak geçirmiş, savaşlarda topraklarının önemli bir kısmını yitirmiş bir halkın Anadolu'nun kurtuluşuna dair ümitleri dahi tükenmişti. CHP İstiklal Harbi'nin neticesi üzerine kuruldu. Yok olmanın eşiğindeki bir milletin korkularının mahsulüydü. Bugünden bakıp Musul'u, Kerkük'ü nasıl verdiniz? Burnumuzun dibindeki adaları Yunan'a nasıl terk ettiniz diyebiliriz. Oysaki CHP'nin düşmanın korkusuyla çevrelenmiş, hareket alanını elindekini muhafaza etme dürtüsünün belirlediği bir parti olarak var olduğunu unutursak haksızlık etmiş oluruz. Ayasofya'nın camiden müzeye çevrilmesi dahi o korkunun bir tezahürüydü. Bilinenin aksine cami düşmanlarının değil, binlerce cami ve mescidi haraç, mezat satan bir yönetim için Ayasofya'yı kilise yapmak zor olur muydu sanıyorsunuz? Fakat istemediler. Çünkü partinin kurucu unsurları içinde Ayasofya dini değil siyasi bir semboldü. Bir egemenlik sorunuydu. İstanbul'da onlarca camiye çevrilmiş Bizans kilisesi var. CHP yönetimi bu camilerin birisini dahi kiliseye çevirmedi. Lakin Ayasofya için batıdan gelen baskılara ancak müze kararı alarak kendince çözüm bulabildi.
CHP'yi imal eden şey korkudur. Gavur eliyle yok olma korkusu. En ateşli AK Parti düşmanlığı yapan CHP'lerin Balkan ve Kafkas göçmeni olması tesadüf değildir. Canlarını güvende olmasını sağlayan, sığındıkları Anadolu'nun da kaybedilme korkusu genetik bir miras gibi nesillerine aktarıldı. Millete karşı haşin, batılı dostlarına karşı sevecen olmaları hep bu korkunun eseridir. Batıya karşı ne kadar sempatik ve dost görünürlerse o kadar güvenlikte olacakları zannıyla yaşadılar akıllarınca. Öyle olduğu için ne zaman iktidara gelseler ya da ucundan ilişseler terör belası gelip bizi evlerimizde buldu. Terörü kaynağında kurutmaktan korktular. Çünkü bu anti-emperyalistmiş gibi yaparak değil, küresel çeteye eyvallah etmeyerek yapılabilirdi. Bugün Libya, Suriye ve Irak'ta operasyonlar yapmamızı, Somali, Katar ve Balkanlarda giderek artan nüfuzumuzu görünce endişeye kapılmaları normal. Çünkü 1920'lerin, 1930'ların CHP'si korku ve müdahale siyasetiyle varlık gösterirken günümüz CHP'sine ulusalcı Kemalistleri bile çıldırtan, Batı'nın ajandasının takipçiliğini yapanlar da ilave edildi. Yıllarca CIA'nin himmetiyle yaşamış Sudan'dan, Çad'dan tekfirci DAEŞ yanlarını parayla tutup Libya'ya dolduran Hafter gibi bir terör başını dahi seküler söylemleri yüzünden haklı gören bir CHP var karşımızda. 90'ların laik, anti-laik retoriğiyle politika yapmaya çalışıyor. Ne dünyadan haberi var ne Arap sokağında özgür düşünce ve bağımsızlığı kimi temsil ettiğinden. Bu zihniyetten Libya'da Türkiye'nin ne gibi işler olduğunu anlamasını beklemek biraz haksızlık olur. Zaten Erdoğan'ın değişmesini ne için istiyorlar? Kendi çıkarlarını bir an önce hayata geçirmek için istiyorlar. Yoksa bunların ne vatan, ne millet, ne devlet, ne de İslam gibi bir gayeleri yok. Bunlar sadece bunların üzerinden prim yapmaya çalışırlar. Ortalığı bozarlar, ortalığı karıştırırlar. Yapılan hiçbir şeyi doğru da olsa kabullenmezler. Şunu da bilin, Allah korusun CHP başa gelirse yeni bir terör örgütü de ülkenin başına bela olur içimizden. Eğer bunu Kürtlerle yapamazlarsa, PKK ile yapamazlarsa başka bir terör örgütüyle yapacaklardır. Yani mutlaka bir iç savaş yine olacaktır. Çünkü CHP böyle beslenir. Bu vesileyle de der ki ülkede terör var. O yüzden ülkenin durumu bu halde, kalkınamıyoruz, edemiyoruz. Zaten bir önceki hükümet bize borç bıraktı, şöyle yaptı, böyle yaptı deyip bir güzel o bahanelerin kabuklarının arkasına sığınırlar. Ondan sonra ye kürküm ye. Yani kendilerini, kendi ailelerini, yakınlarını, hayatlarını garanti altına alırlar. Milletmiş, ülkeymiş, davaymış, İslam'mış umurlarında bile olmazlar. Sadece hesap sorarlar.
Bir öncekilere hesap sorarlar. Kendilerine yeme fırsatı vermedikleri için bunlara hınç duyar, intikam duyarlar ve bunların hesabını sormak için yıllarca bu insanların oylarına ihanet ederek, yani kendilerini destekleyen vatansever olanlar da var. Bunların oylarına ihanet ederek ülkeyi mahvederler, perişan ederler, Batı'nın maskarası yaparlar. O yüzden bunlardan ne ülkeye hayır gelir ne kendilerine hayır gelir. Bunların hiç kimseye hayrı yok. Sadece boş konuşurlar. Teneke gibi yani, boş boş ses çıkar. Başka hiçbir şey değil. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de bu tarz videoların devamı için abone olarak destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.